Karpuzumuz gayet güzel. Bakın ortadan kestik. Bundan birkaç dilim alarak devam edelim yapımımıza. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere tam mevsimde olduğumuz Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tam yaz mevsiminde bulunduğumuz şu günlerde güzel karpuz suyuyla ve limon katarak limon suyuyla birlikte güzel bir yaz içeceği yapacağız arkadaşlar. Çok lezzetli ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomuzu izleyerek sonunda da beğeni ve yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek karpuzumuzdan dilimler halinde keselim ve hazırlayalım. Karpuzlarımızı dilimledik ve blenderımıza alıyoruz arkadaşlar. Sizler bunun miktarını daha fazla daha eksik de yapabilirsiniz.
Karpuzumuzu blenderdan geçirmiştik. Tekrar süzgecimizden süzerek burada hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla da bu şekilde iyice süzülmesini sağlayalım. Limon tozu olabilir, limon suyu olabilir arkadaşlar. İçerisine buzlu su veyahut da buz atabilirsiniz. Yapımı kolay, hemen 5 dakikada yapabileceğiniz sağlıklı içecek. Biraz daha karpuz dilimledim ve ilave ettim. Toplamda 2 kilo kadar karpuzumuz, 2 kiloya yakın karpuzumuzdan arkadaşlar suyumuzu hazırlamış olduk. Burada da yine doğramış olduğum, ikiye ayırmış olduğum limonlarımızı sıkacağız. 2 limon, küçük boy limonumuzdan suyunu ilave edeceğiz. Kilo verdiren ve sağlıklı bir içecek arkadaşlar. Şeker hastaları biraz daha dikkatli kullansınlar. Diğer arkadaşlarımız daha bol tüketebilirsiniz. Sabah aç karnına, akşam aç karnına içtiğinizde vücuttaki toksinleri ve bağırsaklarımızdaki olan bütün virüslü olan zararlı şeyleri temizleyecektir. Burada da baharatlarımız var. Arkadaşlar burada çubuk tarçınımız var ve limon suyumuz var. Limon suyumuzu da ilave ediyoruz. İçerisine buz atabilirsiniz, soğuk su atabilirsiniz veyahut da bu şekilde dolapta bekletebilirsiniz. Karpuzun tatlılık oranı yetecektir. Yine isteyen arkadaşlarımız daha şekerli seviyorsalar biraz daha atabilirler. Bir tane çubuk tarçınımızı atıyoruz.
İçerisine birkaç tane karanfilimizi atalım ve karıştıralım arkadaşlar. Birkaç yaprak da taze nanelerimizi yıkayıp ilave ediyoruz. Dolaba koyalım. Bunları sabaha akşam tükettiğimizde gayet sağlıklı, güzel bir içecek olarak sizler de eminim çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gayet sağlıklı ve güzel bir içecek oldu. Bunun üzerine soğuk su koyabilirsiniz veyahut da maden suyu katarak daha da zayıflamada yardımcı olacak ve tadını bir o kadar güzelleştirecektir.